Evet, bize kutucuk içerisinde n'in kuralı açıklanmış ve AN dizisi kurallarıyla yazılmış. A6 ve A10 soruluyor. Şimdi A6'yı bulacağız ama diyor ki kutucuk 6'nın değerini önce bulman gerekiyor. Kutucuk 6 neydi? Kendinden büyük en küçük iki pozitif tam sayının toplamı. Burada 6'dan büyük iki sayının toplamı 7 ve 8 olduğu için 15 olacak. Aynı zamanda 10'un değeri burada diyoruz ki 11 ve 12 olduğu için 23 olacak. Yani bu değer asal fakat diğeri asal değil. A6 için o zaman alt tarafta yerine yazmamız gerekiyor. Kutucuk eksi 1. Yani 15 eksi 1'den 14 olacak A6 dediğimiz değer. A10 için ise üst tarafta yazmamız gerekiyor. Kutucuk artı n. Yani 23 artı 10'dan 33 olmalı. Bu ikisinin toplamı 47'ye eşittir.